Kutadgu Bilig'de yer alan bu ifadelere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir denmiş. B seçeneğinde hükümdarın sınırsız yetkileri olduğunu, hayır burada Tanrı'nın hükümdara yönetme yetkisi verdiğinden bahsedilir. O yüzden B seçeneğine ulaşamam. C seçeneğinde eski Türk idare geleneğinin terk edildiğinde. Hayır, eski Türk geleneğinde de hatırlayalım kut inancı vardı ve bu kut yöneten kişiye yani hükümdara Tanrı tarafından veriliyordu. Bize de Kutadgu Bilig'teki verilen metinde bundan bahsetmiş. O yüzden buna da ulaşamayız. Yani gelenek değişmemiş. D seçeneğinde devletin sadece dini kurallarla yönetildi. Hayır, burada yönetilmeden yani dini bir yönetim şeklinden bahsedilmemiş. Sadece yönetme gücünün Tanrı tarafından geldiğinden bahsetmiş. Bu da dini kurallarla yönetildiği anlamına gelmez. Çünkü hatırlayalım, İslamiyet'ten önce kutla yönetilirken ne vardı? Töreler vardı. Haliyle töre dini kurallar değildi. O halde D seçeneğini de eliyoruz. E seçeneğinde halkın hükümdar üzerinde yaptırımı oldu. Hayır, bize bundan da bahsetmemiş. Tekrar ediyorum, bize sadece Tanrı'nın hükümdara güç verdiğinden bahsediyoruz. O yüzden E seçeneğini de eledim. Fakat A seçeneğinde egemenliğin ilahi kaynaklı olduğuna, yani ilahiden kastı dini bir kaynağı olduğu, dini bir varlıktan hükümdara yetki geldiğinden bahsetmiş. O yüzden cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu metinden hareketle Sultan Mahmut'a aşağıdakilerden hangisine yönelik öğütler verildiği söylenemez denmiş. Verilen öğütlere bakalım. Diyor ki memleketinin idaresinde gafil olma, ordu ve askerin durumundan, silahlardan ve maaşlardan ve iaşelerden haberdar ol. Yani burada halkın ihtiyaçlarını karşıla diyor. İaşe dediği burada halkın ihtiyaçları, gelir gider, insanların ne eksiklikleri var bunların giderilmesinden bahsediyor. Yani D seçeneğini eledim. Bir diğeri diyor ki müstehak olanın hakkını ver. Yani hak edenin hakkını ver. Yolları emin tut. Zira bu çok önemli bir iştir ve çölde tüccardan çalınan her malın senin hazinenden götürülmüş olduğunu bil. Hırsızı öldürüp malı hak sahibine iade edinceye kadar uyuma. Aksi halde Allah sana kıyamet günü bundan dolayı hesap soracağını bilesin diyor. Burada adaletin sağlanmasından bahsetmiş. Diğer tarafa baktığımız zaman diyor ki memleketin her tarafına casuslar ve haberciler tayin etmelisin. Ta ki gece ve gündüz seni durumdan haberdar etsinler. Yani burada hem merkezi otoritenin korunmasından bahsetmiş. Yani hükümdarın her yerde gözünün kulağının olduğu bilinmesini istenmiş. Çünkü bu merkezi otoritenin korunduğu anlamına gelir. Hem de asayiş ve düzenin sağlanması anlamına gelir. Bir diğeri de zaten şuradaki paragraftan da bunu çıkarabiliyoruz. C seçeneğini eledim. Fakat E seçeneğinde ülke sınırlarının genişletilmesinden bahsetmemiş. Burada ülkenin nasıl yönetileceğinden bahsetmiş. O yüzden cevabımız E seçeneğidir.
Buna göre Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserini Türkçe Arapça şeklinde yazmasında amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Bir de diyor ki Türk dilinin üstünlüklerini ortaya koymak. Evet, buna ulaşabiliriz. Çünkü burada 1077'de yazdığı Türkçe-Arapça sözlük kitabı olan Divan-ı Lügat-ı Türk'te zengin Türkçe lügat şeklinde bilhassa Karahanlı Türkçesini ve Oğuzcayı en iyi şekilde anlatmıştır diyor. Haliyle bu süreçte de Türk dilinin üstünlüklerini koyma çabası içinde olduğunu görüyoruz. Yani 1'e ulaşabiliriz. 2'de Araplara Türk dilini öğretmek. Hatırlayalım, Divan-ı Lügat-ı Türk bir geçiş eseridir. Yani Türklerin İslamiyet'i tanıdığı sürede ortaya çıkan bir eserdir. Haliyle de Türklerin Araplarla yakın olduğu bir dönemdir. Bu yüzden de Araplara Türk dilini öğretmek Divan-ı Lügat-ı Türk'teki önemli amaçlardan bir tanesidir. Ama 3'te İslam dünyasındaki mezhepsel sorunları çözmek yanlış bir ifadedir. Çünkü Divan-ı Lügat-ı Türk bir sözlüktür, edebi bir eserdir ve Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmıştır. Yani cevabımız doğrudan C seçeneği olur. Bu bilgilerden hareketle yorumlarından hangilerine ulaşılabilir denmiş. Bir de diyor ki Karahanlıların Türk İslam dünyasında iz bıraktığı. Evet, bakın buradan Türkiye'nin, Azerbaycan'ın, Kazakistan'ın, hatta Kırgızistan'ın desteklerinden bahsediyor. Demek ki Türk İslam dünyasında derin izler bıraktığını görüyoruz. O halde 1'e ulaşabiliriz. 2 de Türk tarihine ait ilk yazılı eserlerin ortaya konduğu. Türk tarihine ait ilk yazılı eser, hatırlayalım, Orhun Kitabeleridir. Bu yukarıda bahsedilen eser ilk Türk İslam eserleridir. O yüzden 2'ye ulaşamayız. 3'te Türk kültürünün uluslararası alanda saygı gördüğü. Evet, biliyorsunuz UNESCO dediğimiz şey uluslararası bir örgüttür. Bu da Türk kültürünün uluslararası alanda saygı gördüğünün göstergesidir. O halde 3'e ulaşabiliriz. Yani cevabımız D seçeneği olur. Buna göre Türklerde birlik ve beraberliği gerektiren durumlarından hangilerinde İslam dininin kabulünün etkisinden söz edilebilir denmiş. Paragrafımıza baktığımız zaman bize diyor ki tarih boyunca Türkler kendi içlerindeki mücadele ve çatışmaları ortadan kaldırdıkça, birlik ve beraberliklerini sağladıkça güçleri de çok artmıştır. Ülkeleri yükselmiştir diyor. Haliyle Türklerin tek bir çatı ve tek bir ülke altında toplanmaları cihat anlayışının benimsenmesiyle de sağlanmıştır. Çünkü cihat anlayışı biliyorsunuz İslamiyet'i geniş topraklara yayma anlayışı demektir. Bu da Türklerin ortak amacı olduktan sonra da Türklerin güçlerinin daha çok arttığını gösterir. Yani 1'e ulaşabilirim.
2'de şölen ve festivaller düzenlenmesi. Hayır, bu Türklerin siyasi anlamda bir birlik oluşturmasına neden değildir. Çünkü yine siyasi çatışmalar devam edecektir. Farklı coğrafyalara göçler düzenlenmesi. Hayır, bu birlikçi değil, ayrıştırıcı bir harekettir. Çünkü boyların birbirlerinden ayrılması anlamına gelir. O yüzden 3'e de ulaşamam. Yani cevabım doğrudan A seçeneğidir. Bu bilgilerden hareketle Karahanlılar ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir denmiş. Devletin Boylar Federasyonu şeklinde örgütlendiği. Bakalım, Karahanlı Devleti diyor, Karluk, Yama, Çiğil ve Tusi boyları tarafından 840 yılında kurulmuştur. Yani boyların bir araya gelmesiyle ortaya çıkmıştır. Boylar Federasyonu şeklinde örgütlendiği anlamına gelir. Bire ulaşabiliriz. İki de İslam kültürü uygarlığına hizmet ettiği diyor. Evet, İslamiyet'in yayılması için mücadele ettiğini görüyoruz. Bu da İslam kültürü uygarlığına hizmet ettiğinin göstergesidir. Yani 2'ye de ulaşabiliriz. 3'te Satuk Buğrahan'ın milli benliğini yitirdiği. Hayır, Satuk Buğrahan milli benliğini yitirmemiştir. Sadece Türklere İslamiyet'i yaymak için mücadele etmiştir. Bu yüzden 3'e ulaşamayız. Yani cevabımız doğrudan C seçeneğidir. Bu bilgilere bakılarak Gaznelilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Gazneli Mahmut'un Türk İslam dünyasında itibarının arttığı. Evet, Hindistan'a 17 sefer düzenledikten sonra Sultan unvanını aldığını görüyoruz. Bu da onun itibarının arttığının göstergesidir. O yüzden A seçeneğine ulaşılabilir. B seçeneğinde yayılmacı bir siyaset izlendiği. Evet, baktığımız zaman Hindistan'a 17 sefer düzenlemesi ve İslamiyet'in Hindistan'a yayılmasında katkı sağlaması onun yayılmacı bir siyaset izlediğini gösterir. B seçeneği doğrudur. D seçeneğinde gaza ve cihat anlayışı doğrultusunda politika etti. Evet, bakın burada yine Hindistan seferine değiniyorum. Bu onun gaza ve cihat anlayışı doğrultusunda hareket ettiğini gösterir. Yani D seçeneğine de ulaşılır. E seçeneğinde Abbasilerin İslam dünyasının liderliğini sürdürdüğü demiş. Evet, çünkü Abbasi halifesi Gazneli Mahmut'a sultan unvanı veriyor. Yani bu da hala İslam dünyasının liderinin Abbasiler olduğunu gösterir. Yani E seçeneğine ulaşılır. Fakat C seçeneğinde İslam dünyasındaki ayrılıkların sona erdirildiği diyor. Hayır, bu verilen yargılardan buna ulaşamayız. O halde cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre Türk devletlerinde aşağıdakilerden hangisinin ilk kez Karahanlarla birlikte görüldüğü söylenebilir diyor. Baktığımız zaman kut anlayışının benimsenmesi bu Karahanlar'da görülmüştür. İslamiyet'i kabul etmeden önceki Türk devletlerinde de görülmüştür. A seçeneğini eledim. C seçeneğinde devlet meselelerinin bir mecliste görülmesi. Hatırlayalım, bu kurultay adı verilen bir meclisti ve İslamiyet öncesi Türk devletlerinde de yaygındı. D seçeneğinde hükümdarların han unvanı kullanması. Evet, bu da İslam öncesi Türk devletlerinde yaygındı. E seçeneğinde ikili teşkilatın uygulanması demiş. Evet, bu da vardı. Fakat şer'i hukukun uygulanması ilk kez Karahanlılar'da görülmüştür. Çünkü biliyorsunuz Karahanlılar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. O yüzden cevabımız B seçeneği olur.